Allah!
He-Man! Bütün güç bende!
Vay Kleine Himen, ne haber?
Hani beni Nesto Parkı'na götürecektin ha?
Tamam tamam götüreceğim.
Çabuk eve Mehmetcan, kahvaltın duruyor. Daha sütünü bitirmemişsin.
Islanmışsam yağmurun altında garip, bu benim kendi insanlığım. Bakmasa da görmese de burada bir Ekber var, uzakta. Fark etmedi bile garip, fark etmedi beni.
Bir de yabancılar polisi var ki aman Allah! Yabancıysan kanunda yeri de olsa sürünür durursun. Ondan izinsiz yabancı bir kuş bile uçmaz buralarda. Küçük bir hata yap, pat diye biter ensende. Oturma izni için cıcığını ıcığını sorarlar.
Selamın aleyküm hemşerim.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim.
Kaç torba yapıyorsun?
İki üç torba.
Ben on torba yapıyorum.
İyidir maşallah.
Bak burası bisiklet yolu.
He.
Buradan yayalar kesinlikle geçemez, yasak! Her şeyi düşünmüş Şerifçioğlu canım.
Ya şu seks shop nerede ha?
Yürü be adam Allah aşkına!
Gut gut.
Bist du krank?
Ya ben kafadan hasta.
Çok schön, çok schön. Aa, ich wünsche dir alles Gute kardeş. Tschüss kardeş.
Yüz kardeş.
Kreuzberger Nächte sind lang, Kreuzberger Nächte sind lang.
Ein Hürriyet bitte.
Bir de.
Bitte schön. Dankeschön, tschüss.
Tschüssi.
Maşallah, sökmüşsün Almancayı.
Ya o kadar olacak.
Tövbe estağfurullah.
Bak dikkatini çekerim. Evden kaçtım demiyor, ayrıldım diyor. Her evden ayrılan kız sokağa düşmezmiş sanki. Tövbe tövbe! Bunların anaları babaları yok mu? Bu babanın namusu nerede?
Ya toprak çeken şu seks shop nerede?
Hmm. Ekber! Gel lan buraya!
Ah!
Niye gelmedin lan ananın elini öpmeye?
Baba bildiğin gibi değil. Aklım başımdan uçtu.
Var mıydı ki ulan?
Geleceğim baba.
Nerede ulan? Örf, adet, anane, anaya babaya saygı, nerede?
Ah, geleceğim baba.
Bütün güç bende!
Al şunu alın başımdan!
Ben de hanginizle uğraşacağım şaşırdım.
Özledim keratayı. Mehmetcan! Mehmetcan!
Ekber abi ne zaman oynayacağız?
Ne zaman istersen.
Nestor'daki parka gidelim, tamam mı?
Tamam. Kleine Himen.
Ruf die Polizei!
Eyvah! Şimdi polise telefon eder. Babam da görgüsüz adamın biri be garip. Şamar oğlan oldum vallahi.
Guten Morgen, Herr Ekber.
Good morning.
Wie ich es Ihnen schon mal gesagt habe, müssen Sie Ihren Mitbewohner Garip, der hier an der Klingel steht, polizeilich anmelden. Haben Sie verstanden?
Ya.
Gut, auf Wiedersehen.
Gut, affedersin. Allah Allah. Garip. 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 Yahu garip. Seni de kütüğe Anmeldung yaptırmak lazım galiba.